Merhaba arkadaşlar. Bu hafta da Supernatural serisinden devam ediyoruz. Keyifli seyirler.
Supernatural serisinde arkadaşlar daha önce boyamasını yaptığım bir çalışmanın yine el çizimleri çok hoşuma gittiği için böyle bir çalışma daha yaptım sizinle. Tabii bunu yine renkli versiyonunda göstereceğim ileride. Bugün sadece çizimini yaptım. Çizimin tarihlerinin e, önceki yılın tarihleri olmasının sebebi e, çizimleri, yani kara kalem çizimlerini daha önce yapıyorum. Sonra boyamaya ve daha detaylı çizime geçiyorum. O yüzden şaşırmayın. Bugünkü çizimi beğendiyseniz, sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sanatla kalın, hoşça kalın. Bay bay. <laughs>